Onlar karadut. Şuraya vurup gelmişler. Oradan böyle vurarak karşıya geçti. Vuramadı yani.
Vuramadı. Oradan vura vura geçmiş.
Orada kimse yok. Vardı ya orada.
Orada mı?
Orada kan var. Yok yok, yaralı yok.
Yok mu abi?
Bir Mehmet abi var. O da onu da sağlık ocağına götürüyor.
Tamam, sağlık ocağına götürüyorum.
Kaptanı sen misin bu arabanın? Aga. Sıkışık mı? Değil değil mi? Yok, abi çok kötü bu adam ya. Bir su, Nazmi abi su. Bir soğuk su.
5 tane
5 tane mi?
Bak bakayım 1, bu 2, bu 3.
Sen baksana karşıdaki bakkala girmiş ya.
8 tane arabaya vurmuş. 8 tane. Onunla beraber 10 tane.
Bak Hyundai da var.
10 araba şu anda var.
Adım ne?
İyi ona göre.
Ne onda bir şey yok ya.
Sorma o kamyon geldi biçti.